Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, İzmir yerel basın olarak Buca'da bulunan Bigs Pastacı işletme sahibi Galip Korkmaz'la birlikteyiz. Galip Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler.
Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli İzmir halkına sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Galip Korkmaz kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
1986'da ilkokul yıllarında başladım.
Hı hı.
Okulu bırakıp direkt pastacılığa başladım.
İşin çıraklığından geliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Çıraklığımdan tabii ki.
Hı hı.
Çıraklığımdan o yıldan bugüne kadar işin içerisinde sürekli çalışmaktayız.
Süper. Peki kendi yerinizi hangi yılda açtınız? Ne kadar oldu ortalama hatırlıyor musunuz?
10 yıl oldu. Daha önce 1992'de babam iş yerinde çalıştım. Uzun yıllar onunla beraber işledim.
Hı hı. Babanız da yine pasta ustası mıydı?
Benden kaynaklanan bir şekilde ona açmıştık bir iş yeri.
Hı hı.
Daha doğrusu devralmıştık bir iş yeri.
Süper. Hı hı.
Onunla beraber bir 10-15 yıl devam ettirdik. Ondan sonra 2011 yılında tekrar kendi yerimi açmıştım.
Hı hı. Hı hı. Süper. Şu anda da iki şubeniz var sanırım.
Aynen aynen, evet. İki şube.
Güzel. Peki dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldiğinde ne gibi hizmetler alabilir sizlerden?
Kahvaltı hizmetleri alabilir.
Hı hı.
Öğlen çay, kahve olsun.
Hı hı.
Akşamları pastasını, tatlısını.
Hı hı.
Doğum günlerinde özel sipariş yaş pastadır.
Hı hı.
Kuru pastadır.
Genel olarak yani bir ürün çeşitlerinizden bahsedecek olursak bir bahsedelim isterseniz. Çünkü burada ürün yelpazeniz oldukça geniş.
Aynen aynen.
Hı hı.
Baklavadır. Baklava tarzı, şerbetli tatlılar, kalbur şekerpare olsun.
Hı hı.
Ondan sonra yaş pasta tarzlarından, sütlü tatlılar,
Hı hı. Hı hı. Yani bu sizler ürün tedariğinizi nereden gerçekleştiriyorsunuz?
spesiyel adetler falan. Hepsi hepsi kendi imalatımız.
Ha, tamamen kendiniz yapıyorsunuz.
Aynen kendi imalatımız.
Süper. Peki talep doğrultusunda sipariş alabiliyor musunuz? Çünkü özel pastalar da yapıyorlar bu sektörde biliyorum ben daha öncesinden de.
Tabii özel işimiz zaten o yani. Özel siparişlerimizi alabiliyoruz tabii.
Aa, süper. Hı hı, doğum günlerinde.
Kişiye özel anlattığı şekilde yapmaya çalışıyoruz yani.
Hı hı. Biraz daha hayal gücüne bırakıyorsunuz. Siz tasarlıyorsunuz istediğiniz gibi.
Aynen aynen. Tabii.
Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine gıda girince daha da önem arz ediyor. Hele ki pandemideyiz biliyorsunuz. Ne gibi önlemler alıyorsunuz? Bu işin incelikleri nelerdir usta?
Pandemide tabii hijyene öncelik veriyoruz.
Hı hı.
Ne derler, ürün kalitesini ve günübirlik yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Kremasıdır, kekidir.
Hı hı. Hı hı.
Ne bileyim ben, sütlü tatlılar biliyorsunuz uzun süre kalmaz.
Evet, günlük kullanmak gerekiyor.
Yani bakteri üretir bekledikçe.
Evet.
Onu günlük yapıyoruz. Bütün ürünlerimizi günlük yapıyoruz yani.
Hı hı. Süper.
İmalattan çıkış şekli kekidir, kremasıdır.
Hı hı.
Hepsini günlük yapıyoruz.
Günlük olarak yani zaten genel olarak hani müşteri memnuniyetine dayalı çalışıyorsunuz ki zaten yıllardır aynı lokasyonda başarılı bir şekilde bulunmanız ve ikinci şubeyi açmanız da bunun biraz göstergesi aslında.
Tabii. Aynen aynen.
Tabii başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada. Daha çok kendi aile şirketi olarak da var.
Tabii. <laughs> Kendi ailemiz. Zaten
Toplam kaç kişilik bir ekibiniz var?
aşağı yukarı 15 kişilik falan bir ekibimiz var. Ama kendi ailemden de 3-4 kişi kendi ailem.
Hı hı. Size destek veriyor tabii ki.
Tabii. İki tane, üç tane çocuğum var.
Hı hı.
Bir tanesi küçük.
Hı hı.
İki tane oğlum var. Biri 12 yaşında, biri 15 yaşında.
Onlar size destek sürekli.
Onlar tabii ki destek çıkıyor.
Tabii ki Sakin Hanım'ın da desteği burada.
Genelde. Sakin Hanım da tabii en büyük destekçimiz o.
Evet. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır diyelim.
<laughs> Aynen, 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 aynen.
Buradan da kendisine selam söyleyelim.
Aynen.
Kesinlikle kendisi de izleyecektir.
Teşekkürler, sağ olun.
Peki çalışma saatleriniz nelerdir Galip Bey?
Çalışma saatlerimiz ana şubemizde 24 saat hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Diğer yeni açtığımız şubemizde de burada sabah 7'de açıyoruz. Gece saat 1-2 gibi falan kapatıyoruz.
Hı hı. Süper, full time aslında hizmet veriyoruz iki şube olarak da.
Aynen, aynen. Aynen, evet.
Peki lokasyon olarak İzmir'in tam olarak neresindesiniz?
İzmir'in tam olarak Buca Üçkuyular Meydanı'ndayız ve Menderes Caddesi 26A'dayız.
Hı hı. Süper, iki şubenizin de adresleri bunlar.
Tam Denizbank'ın karşısı.
Hı hı. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
Bigs Pastacı Instagram adresimiz ve telefon numarası 537 654 64 88.
Instagram adresiniz. Hı hı. Hı hı. Herhangi bir talebi olan, özel siparişi olan bu numaradan veya Instagram'dan da ürünlerinize bakabilirler.
Tabii WhatsApp'tan da verebilir.
Süper, WhatsApp'tan da sorabilir herhangi bir sorusu olduğunda.
WhatsApp numaramız aynen. Hemen anında dönüş yapıyoruz.
Süper. Peki son olarak buradan sizi tercih eden veya bu videoyu izledikten sonra sizleri tercih etmek isteyen İzmir halkına söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İzmir halkına bir çayımızı içmeye davet ediyoruz.
Süper. Buradan da seslenmiş olalım bu lezzetleri tatmak amacıyla. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.
Hem İzmir halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
İşimin uzmanıyım.